Bak dostum, yalan dünya böyledir. Güvenme, inanma haktan başkasına. Beş kuruş etmeyecek insanların ağızlarında çürüyen sakız olursun. Üstünkörü ifadelerin kahramanı, öteki denilen kokuşmuş ammaların, boyunu geçen simsar yalanların kendini bir anda içinde bulursun. Arama insanlık namına hiçbir şey. Yazıktır bir emeğine, vaktine, ilgine. Sana ayak bağı olan kahpe aşkların kaderleri içinde yazık ki kaybolursun. Çoğunun kellesi kulağı üç kuruş etmez. Yapışır üstüne katran karası ihanet. Silsen de 24 saat yok çıkmaz. Umma sakın ne aranır ne sorulursun.